İyi YouTuber, Instagrammer Enes Batur.
En iyi YouTuber Orkun Işıtmak.
En iyi influencer ödülü bakalım kime gidiyor?
En iyi influencer, YouTuber Ceyda Kasabalı, Fırat Albayram, ne oluyor ya?
Alper Rende.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dört tarihlerinde Pantene Altın Kelebek Ödülü alan YouTuber'ları gördünüz. Bunlar yılın influencer'ları, yani yılın YouTuber'ları ama Türkiye'de seçilmiş bunlar. Acaba iki bin yirmi beşte kim seçilecek? Henüz benim yedi bin yedi yüz abonem var. yedi bin sekiz yüzdü. Gene yedi bin yedi yüze düştü. Acaba kim olacak? Ben bunu çok merak ediyorum. iki bin yirmi beşte Altın Kelebek Ödülü alan YouTuber Aralık'ta seçilecekmiş. yüzde yetmiş halk oyuyla, yüzde otuz da jürilerin oyuyla iki bin yirmi beşin Aralık ayına kadar acaba olur muyum? Pek sanmıyorum da. Neden olmasın?